Türkiye Futbol Federasyonu 2. Lig Kırmızı Grup'ta mücadele eden Adıyaman Futbol Kulübü rakibi İnegölspor'u 2-0 mağlup etmeyi başardı. Adıyaman Atatürk Stadyumunda oynanan maçı Enes Kampara yönetti. Ev sahibi takım Adıyaman Futbol Kulübü ve rakip takım İnegölspor ilk yarıda gol bulmak için kıyasıya mücadele etti. Maçta ilk gol ev sahibi takım Adıyamanspor'dan geldi. Maçın 45. dakikasında Oğuzhan Öztürk İnegölspor'un ağlarını topla buluşturdu. Maçın ilk yarısı 1-0 ev sahibi takımın üstünlüğüyle son buldu. İkinci yarıda İnegöl beraberliği yakalamak için kıyasıya mücadele etse de Adıyaman Futbol Kulübü'nün ikinci golü 73. dakikada Cengizhan Akgün'ün penaltı vuruşuyla geldi. Karşılıklı atakların yaşandığı maçta Adıyaman Futbol Kulübü maçın bitiş düdüğüyle birlikte sahadan 2-0 galip ayrıldı.